Kimin bu kokoreç?
Ha, Türkiye'nin.
Yunanlar bizim diyor.
Saçmalıyorlar.
Peki neden bunlara İstanbul usulü deniliyor?
Onlar her zaman bizim olanları elimizden almaya çalıştı.
Önce baklava,
Türk baklavası kapış kapış. Buyurun görün arkadaşlar. Gel, gel, gel Tosun sen de gel, gel.
Yarım saat içinde bir tepsi baklavayı İstiklal Caddesi'nde bitirdik. İşte manzara bu.
sonra da Türk kahvesine sahip çıktılar.
Önce dolma, sonra kebap, sonra baklava. Şimdi ise kahve. Yunanlılar kahve bizim diyorlar. Merhaba.
Merhaba efendim.
Size kahve getirdim.
Teşekkür ederim.
Türk kahvesi.
Her zaman bizimdir.
Şimdi de milli sokak lezzetimiz kokoreçe göz diktiler, adına da kokoretsi dediler.
Yunanlılar bir türlü vazgeçmiyor. Önce baklava bizim dediler ama onların olmadığı ortaya çıktı. Sonra Türk kahvesi bizim dediler, onların olmadığı ortaya çıktı. Yoğurt bizim dediler, onların olmadığı ortaya çıktı. Şimdi sırada kokoreç var. Bizim milli lezzetimiz, sokak lezzetimize bizim diyorlar. Ama bunun da onların olmadığı oldukça aşikar. Çünkü kokoreç işte bu şekilde ve tam da bizim lezzetimiz.
Tartışma ünlü bir derginin en iyi sakatat yemekleri listesini yayınlamasıyla başladı. İlk sırada kokoretsi vardı. Kokoreç ise dördüncülüğe yerleşti.
Kokoreç bizim.
Onlar da bizim diyor.
Bizim abi. Onların değil, bizim abi.
Efendim afiyet olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Tadı nasıl?
Buyurun beraber olsun. Harika, muhteşem bir şey ya bu.
Kimin bu kokoreç?
Has ve has bizim.
Yunanlar bizim diyor.
Ya onlar baklavayı da alıyorlar, cacığı da alıyorlar.
Midye ve kokoreç. Tamam oğlum.
Kokoreç mi gidiyor?
Kokoreç gidiyor.
Yunanlar kokoreçi kendilerine uyarlarken içine böbrek ve ciğer de kattı.
Kokoreçimizin özelliği onlar bilmez uykuluktur abi.
Yedirir miyiz kokoreci?
Bize gelsinler, bizden yesinler.
Bu tartışmanın gölgesinde kalsa da aynı listede farklı Türk lezzetleri de kendine yer buldu. Şifa niyetine tüketilen kelle paça ve işkembe çorbası da lezzet uzmanlarından tam not aldı.